Görev: Olympus'u koru.
Dün bütün akşam çalıştım. Ama bu sabahki sınava hazırım. Peki ya sen?
Hey, ben hep hazırım. Aa, hatırlatsana, bugün ne sınavı vardı?
Atlantik, Pasifik, Antarktik, Atlantik...
Merhaba Kaptan Olive.
<laughs> Affedersin, okyanuslarla ilgili sınav beni biraz geriyor da.
Aa evet, şimdi hatırladım. Okyanusla ilgili hatırladığım tek şey sörf yapabildiğimiz. Evet. Ya. Hı? Ha? Hey, bakın bir köpek.
Ha?
Çok tuhaf Olive. Tıpkı seninkine benziyor.
Ne? O benim köpeğim. Ve bu hiç komik değil. Olympus, burada ne işin var? Buraya gel. Gel oğlum.
<laughs>
Ayrıca okyanusların kütlelerini de hesapladım. Yani 10 üzerinden 12 alırım kesin. Ay.
Hapşu! Benden uzak dur seni tüyüma. Ah, çabuk beni hemen okula götür. Tüylü hayvanların giremediği o yere götür. Hapşu!
Hı?
Aa, Olympus'u eve götürmem gerekiyor.
Ama vakit yok. Coğrafya sınavı birazdan başladı bile.
Olamaz. Bu çok kötü oldu. Köpeğimi bütün gün dışarıda bırakamam. Şimdi ne yapacağım ben?
Okulda kalacaksın. Olympus'ta kalacak.
Olympus okulda mı? Aa, Joey, müdürü duymadın mı? Okula hayvanları almıyorlar ki.
Onu kimse görmezse orada değilmiş gibi olur.
O tam buradayken kimsenin onu görmemesini nasıl bekliyorsun?
Gün içinde Olympus'u öğretmenlerin olmadığı yerlere götüreceğiz. Önce spor sahasına, sonra arşiv odasına, sonra da müdürün odasına.
Öğretmenlerin programını ezbere mi biliyorsun?
Usta şakacı olmanın ilk kuralı bölgeni tanımaktır.
Hadi acele edin çocuklar, herkes sınıfına.
Bayan Tuna Fish, Igor'un en sevdiği kalemini yerde buldum. Bu olmazsa sınavda kötü not alabilir.
Ha, Igor, kalemin.
Sınavda başarılar.
Parkta 20 kilometre, hadi, hadi. Parkta 20 kilometre, kasları güçlendir bakalım. Huh, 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 huh. Siz burada ne yapıyorsunuz?
Her zaman söylediğiniz gibi güne iyi başlamak için sabah egzersizi.
Pekala. Bazı tavsiyelerime kulak verdiğinizi görmek çok güzel.
Herkes sırayla Olympus'la ilgilensin. İlk ben bakarken sen sınava gir.
Ben hemen geri döneceğim. Usludur, tamam mı?
Söz veriyorum, uslu duracağım. <laughs>
Hadi Olive, acele et.
Aa, dur. Joey seninle değil mi?
O da geliyor ama okul çantasını unutmuş.
Ah.
Öğretmenim, tuvalete gidebilir miyim?
Tamam ama acele et.
Olympus, bırak o topu. Yat bakalım, sırt üstü. Dön hadi. Koş. Wow. Hey müthiş, çok hızlı koşuyorsun. Bayan Gosling sana bayılırdı. Koş.
Joey, ben geldim. Yerine ben bakarım.
Ha? Ha? Au.
Sınavda başarılar. Aa, olamaz, hayır. Hayır. İçi bir sürü mikrop dolu.
Geciktiğim için üzgünüm. Okul çantamı okula getirmeyi unutmuşum da.
Şşt, hiç komik değil Joey.
Hayır. Ama okul çantamı o kadar az kullanıyorum ki bazen getirmeyi unutuyorum. <laughs>
Ah.
Köpeğimi saklamak okulda ders olsa sınıf birincisi olurdun.
Hadi Olympus, Bayan Gosling koşudan gelmeden seni saklamam gerekiyor. Ha?
<laughs> Hadi bakalım. Yürüyün. Gidelim hadi gidelim. Evet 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 hadi. Çabuk.
Hadi gidelim.
Olympus'u arşiv odasına saklamak iyi bir fikir.
Ha, sorun var mı? Sınavı bitirdiniz mi?
Ha?
Evet, dahası bence çok da başarılıydım.
Ben de. En azından kağıdımı teslim etmeyi başardım.
Tamam, Olympus'a bakma sırası bende. Siz teneffüse çıkın. Ha?
Arşiv zamanı, arşiv zamanı.
Igor, sen dosyalama mı yapıyordun?
Elbette. Her zamanki gibi sabah teneffüsünde annemin dosyaları arşivlemesine yardım ediyorum.
Joey, bunun için planın var mı?
Kesinlikle yok.
Hey! Okul gazetesi için okulun elektrik sisteminin dosyasını arıyordum. Joey ve Yasin'den yardım istedim ama sen onlardan daha çok yardımcı olursun bana.
Orası kesin.
Kutunu bana verebilirsin Igor. Dosyaları ben senin için kaldırırım. Hem de büyük zevkle.
Sağ ol. Ne kadar naziksin Yasin.
Vay canına, ucuz atlattık.
Hapşu! Acaba o kutunun içinde ne taşıdığınızı hapşu! Öğrenebilir miyim?
Bayan Prettywood için kitap taşıyoruz. Ama dikkatli olun Bayan Tunafish. Fena öksürüyorsunuz. Size bir sürü mikrop bulaşmış olmalı.
Aa, aa.
Ah, ah, olamaz. Hayır, aynı mikrobu ben de kaptım sanırım.
<laughs> Umarım okulda bir mikrop salgını başlamaz öğretmenim.
<laughs>
Aa, olamaz, sakın ha. Burada tek bir mikrop bile varsa onu bulacağım.
Ah, ah.
Ha.
Hapşu!
Her şey yolunda mı? Şekerleme vakti geldi. Şimdi daha da sakinleşecek.
Şekerleme vakti. Bana gereken de buydu işte. Siz beden eğitimine gidin. Müdür hanım kontrolünü yaparken Olympus ve ben de biraz uyuyalım bari.
Sonra ben devralırım. Böylece Bayan Gosling seni derste görmeyince buna şaşırmaz.
Hı hı. Sen git şurada uyu. Ben de hemen şurada uyuyayım. Ha?
Joey'i görmüyorum. Neden burada değil?
Şu anda müdürün odasında, müdürle konuşmak için orada da. Hı hı.
Nedense buna şaşırmadım. Pekala, engelli koşu vakti.
Gidip Joey'e baksak mı?
Haklısın. Benim bir fikrim var. Aa! Ah! Ah!
Tamam, hemen revire git ve sorumluluk sahibi biriyle git. Igor.
Bayan Gosling, Yasin'le ben gidebilir miyim? Böylece ilk yardım öğrenebilirim. Bilirsiniz işte, badminton takımından biri uf olursa diye.
Neyse işte.
Tamam peki. Birlikte devralalım.
Okulumda asla mikrop istemiyorum. Başımı ağrıtıyorlar. Lafı açılmışken gidip odamda dinlenmeliyim.
Olympus!
Ha?
Hemen in oradan.
Çabuk gitmemiz gerekiyor. Müdür geliyor.
Ha?
Oh, hayır.
Hey, siz buna koşmak mı diyorsunuz? Ve bu ne böyle? Aa, megafonum. Hemen geri ver onu. Bu köpeğin sahibi kim? O kişi pist etrafında 100 defa koşacak.
O benim öğretmenim.
Ve benim.
O herkesin köpeği Olympus.
Evet.
Beni komik duruma düşürebileceğini mi sandın?
İlgisi yok öğretmenim. Olympus böyledir. O eğitim köpeği. Bana inanmıyorsanız şunu izleyin. Olympus, koş oğlum.
<laughs> Hadi koş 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 koş.
Megafonumu bunun gibi bir köpekle değiştirmek zorunda kalabilirim.
Başardık. Sağ olun çocuklar, bir tanesiniz. Hadi gel Olympus, eve gitme vakti.
Hapşu! Oh, oh, okulumda hala mikroplar var ve benim de alerjim var. Hapşu!
Yalnız değilsiniz Bayan Tunafish. Benim de alerjim var. Ama ev ödevlerine. <laughs>